Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da Sniper 1v1 WoW oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bu arada 300 yok 400 mü kaç mı abone, 390 mı 400 abone falan da olmuşuz. Sanırım 360 mı 370 falan abone olmuşuz. Size ama çok ama çok teşekkür ederim. Sizler benim ailemsiniz. Çok seviyorum sizi ben çok. Yani şu an videomuza geçtik. Bakalım ne olacak. Ne koyduğum piç. Haydi başlasana oğlum.
План должен быть 160.
Aha. Aha geliyor. Ay senin ananı sikeyim ya. Sana tava atacağım, buraya gel.
До свидания, тетя Мотя.
Amına koydum. Lan. Ya.
Бля, хули ты добиваешь, я только прилетел, долбоеб. Ах, хули, блядь, понятно, с крыса ебать. Все, блядь, подметили нахуй. Что ты крыса ебаная. Не русское чмо. Как еще можно назвать вас? Я, блядь, лежу, сука, не мешай, блядь.
Ha ha.
Не мешай мне нахуй, блядь.
Arkadaşlar tava yedim ha.
Крыса сковородная, блядь, не мешай, сука.
Gel.
Я лежу, отдыхаю, блядь. Я тебя 3 раза ёбнул, блядь. Дура ебаная.
Oğlum ben bir de şunu tava böyle atmam yok mu?
Сейчас, блядь, еще станцевать надо.
Ya hat.
Блядь, ебать ты дура, нахуй. Иди отсюда, сука.
Tava atacağım ben buna. Mal. Piç.
Ах, сука.
Bir göz atmam yok mu? Abartma. Yumruk atacağım. Yumruk atacağım.
Блядь, сука, мы играем на винтовках, долбоеб. Сука, ты чё, долбоеб, нахуй, или чё, блядь? Не русское чмо, ебать.
Gel buraya.
Сука, мы играем, нахуй.
Gel.
На винтовках, долбоеб.
Gel amına koyduğumun. Gel.
Хули ты меня сковородкой ебашь?
Ya bu. Şöyle ben şunu alayım.
Бля, реально дура ебать.
Senin <clears throat> neyse neyse neyse.
Buraya gelen orospu çocuğu. Mal. Piç. Ya. Ya nasıl ama nasıl? Ha. Bekle gözle. Arkadaşlar babam çağırıyor. Sana tava atı gidiyor. 2 dakika bekleyin, geliyor. Arkadaşlar sizi beklettim. Çok ama çok özür dilerim. Ben sana bir şey vereyim. Bu arada arkadaşlar siz bunu biliyor musunuz? Bakın ateş var ya, ateşe basarken dürbün açıyor. Öyle bir şey var mı? 7. Yemin ederim 7 ama oyun saymadı. 13'e 4 şu an ben yeniyorum. Ben yeniyorum. O yeniyormuş. Ne oldu oğlum, ben nasıl gidemedim oraya?
Ya yenildim. Yok nasıl? Lan nasıl? Arkadaşlar başlangıçta biraz benim telefonum şey oluyor. O yüzden bir daha da atak 10. ya da 20 15. dakikada kapatırım videoyu. Şöyle bir bakalım, canlı yayın açalım belki. Of. Ben o gittim ya, babam çağırdı. Onda beni vurdu. Başta beni vuruyor. Onda biraz rakip biraz da açılıyor. Geliyor bana, ben diyor bak 90 faiz 100 faiz olunca açılmayacağız. Bak 90 ama açılmıyor. Bak işte kaldı. Dondu. Bak açılmıyor. Bak bak 95 sonra bir şey oluyor, gidiyor. 100. Şimdi açılma. He. Lan sikeyim. Kaçsana amına koydum. Kaç. Bir anda çıkıyor. Bu arada bu iyi ya. Ben bir vuramadım. Ne? Of. Lan 3-2. 3-2 olsun. 3-2 3-2.
Yedi lan, oyun saymıyor bak, saymıyor. Oyun saymıyor. Yeter. Ya sen gelsene bir. Sen şu an yedin ki. Bir tava atmam yok mu? Oy bir öyle tava yiyor. Böyle tava yiyorsa var ya. Tutma. İnce of. Oğlum. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Bak böyle bir vuruş yapsam. 30 bak 30 like gelir mi? Yok. 50 like. 50 like istiyorum. 50 50 50 50 50 50. Bir de böyle. Böyle. Tava vuruşu atacağım size. Bakayım kaç? 9'a 7. 10. vuruşta size tava atacağım. Git. Sakın yumruk gelme. Lan! Lan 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 lan. Sen bana tava mı atacaksın? Sen bana tava mı atacaksın? Oy bu çocuğu. Mal. Ben bu şey tavasını da alıp kaçayım. Oğlum geliyor, sıçtık. Manyak 9'a 9. Ama şimdi ben onu yapmasını bilirim. Uf, çıldıracağım. Ben 9'a 10. Mam yeniyor beni. Ay! Oha! Arkadaşlar! Ne yaptım ben? Öbürsü bir daha açacağım.
He he. Ba. Ba. Bazı zırt dedim ben o. Ba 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 ba. Kıs kıs çıkı çıkı. Aa ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ma yumruk atamıyor gerizekalı piç. Piç. Yumruk savaşı gel. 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 Arkadaşlar için her şeyi yaparım. Yes. Gel. Ayda. Bir dakika, bu benim yanlışım. Sıçtı. Bayağı bir şey olduk. Dur lan, tava deneyeceğim. Hiç alsa. Gelip bir koysam olur mu? Bir daha böyle gelip şöyle gelip şöyle şöyle gelip sana yok. 15. attım. 14. Arkadaşlar sizin için bu. Yes. 15'e 8 mi ne? 15 13. Siz de benimle oynamak için ID'mi şey yaptım, gözükeceğim, bakarsınız. Bakın ID'm yukarıda 519 818 477 86. Beni de ekleyip oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoma yorum atıp like atıp abone olursanız size çok ama çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Canlı yayın açacağız.